Merhaba değerli 3. sınıf öğrencileri. Bu dersimizde sizinle 3. sınıf çalışma yaprakları sorularıyla beraberiz. İsterseniz Türkçe dersi sorularının çözümüyle devam edelim. Sıradaki soru, aşağıdaki metinde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretleriyle tamamlayın demiş. Hemen bakalım. Bahçe mimarı Mevlüt Baysal anlatıyor. Virgül. Atatürk'ün derken ayırıyoruz. Çankaya Köşkü'ndeki yine derken ayırıyoruz. Bahçesini yapıyordum. Nokta. Bir gün Atatürk virgül yaveri ve ben bahçede dolaşıyorduk. Çok ihtiyar ve geniş bir ağacın Atatürk'ün derken yine ayırıyoruz. Geçeceği yolu kapadığını gördük. Ağacın bir yanı dik bir sırt, diğer yanı suyu çekilmiş bir havuzdu. Atatürk havuz etrafındaki kısma yaslanarak karşı tarafa geçti. Derhal atıldım. İki nokta üst üste. Ve tabii ki konuşma çizgisi. Emredersiniz, derhal keselim paşam. Atatürk bir an yüzüme baktı, virgül. Sonra tabii konuşmaya başlayacak. İki nokta üst üste. Sen hayatında derken yine konuşma çizgisi. Böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki keseceksin derken hemen ünlem işaretimizi de koyalım dedi. Bir diğer soru, aşağıdaki paragrafta eş sesli olan kelimeleri bularak balonların üzerine yazın. Bulduğunuz bu kelimeleri iki farklı anlamı ile cümle içerisinde kullanın. Hemen okuyalım. En güzel yolculuk. Yaz tatili gelmiş, okullar kapanmıştı. Sabah erkenden uyanıp kahvaltımızı yaptık. Akrabalarımızı ziyaret etmek üzere yola çıktık. Otomobilin arka koltuğunda kardeşimle beraber oturuyorduk. Yol boyu güzel güzel şehirlerden, köylerden geçtik. Otomobilin camından bakarken kır üzerinde otlayan kuzular gördük. Köyümüze ulaştığımızda hava çoktan kararmıştı. Dedem ve ninem bizi kapıda karşıladı. Sarılıp hasret giderdik. Bir araya gelmek hepimizi çok mutlu etmişti.
Eş sesli olabilecek kelimelerin altlarını çizelim. Yuvarlak içerisinde alın dilerseniz. Şimdi ilk cümlede yaz tatili gelmiş. Yaz hem mevsim olarak yaz hem de yazmak eylemiyle kullanılabilir. Hemen bir diğeri üçüncü satırda yol kelimesi. Yol bir gidilen yol, güzergah anlamında. Bir de tabii ki yolmak, koparmak anlamında kullanılır. Hemen bir de bir altındaki satırda kır. Kır üzerinde otlayan kır, bir otlak, bir mezra gibi düşünebilirsin. Bir de kırmak eyleminin yapılması anlamında kullanılabilir. İki şekilde kullanılabilir. Dilerseniz bunları yazalım hemen. Balonlara yazalım. Birincisi yaz, ikincisi yol, bir diğeri de kır. Hemen bir cümle kullanacak olursak, bugün bir hikaye yazdım. Mevsimlerden yazı çok severim. Yol kelimesi okula bu yoldan gidiliyor. Bahçedeki otları yolduk. Kır kelimesi yanlışlıkla kalemimi kırdım. Kırmak eylemi. Bir diğeri de otlak anlamında kırdaki çiçekler rengarenk. Bu şekilde yazabiliriz çocuklar. Bir diğer soru, aşağıdaki görselleri inceleyin. Görsellerdeki olayları birbiriyle ilişkilendirerek kısa bir metin yazın demiş. Hemen görsellerimize baktığımız zaman dede veya nineyi görebiliyoruz birinci resimde. Bir diğerinde torunlarıyla kavuşma, buluşma anı olabilir. Bir diğeri tabii ki bütün ailenin Yani dede, nine, anne, baba ve çocukların bir araya gelişi. Hemen bir metin yazabiliriz. Dedelerimiz ve ninelerimiz çocuklarını ve torunlarını özlerler. Aileler büyüklerini ziyaret etmeliler. Büyüklerimiz kendilerini ziyaret ettiğimiz zaman çok mutlu olurlar. Tabii ki aile bireyleri bir araya geldikleri zaman mutlu bir aile fotoğrafı ortaya çıkar. Bir sonraki soru. Aşağıdaki metni inceleyin. Metindeki noktalama ve yazım hatalarını bulun. Metni düzeltilmiş haliyle yeniden yazın. Ben şimdi ekranda metinle ilgili hataları düzelteceğim. Noktalama işaretlerini ekleyeceğim. Sizler yazarsınız. Hemen başlayalım isterseniz. Bir fikrim var. 3A sınıf öğrencileri hangi oyun oynayacaklarını düşünüyorlardı. Burada nokta koyuyoruz. Esma söz alıp mikrofon bende. Bendenin B'si büyük olacak. Adlı oyunu oynayalım. Öğretmenim. Öğretmenim. Noktadan sonra tırnağı kapatıyoruz. Tırnağı açıyoruz. Dedi'den, dedi'nin D'si küçük ve noktayla bitiriyoruz. Ali virgül merakla hemen konuşma çizgisi. Oyun nasıl oynanıyor diye soru işaretini koyuyoruz. Soru soruyor. Özlem 2 nokta. Yine konuşma çizgisi.
Önce halka oluşturacağız. Sonra öğretmenimiz müziği açacak. Ç olması gerekiyor. Ve mikrofon. Şurası O olması gerekiyor. A değil O ile yazılacak. Açacak ve mikrofon elden ele dolaşacak. Daha sonra öğretmenimiz müziği birden durduracak. Nokta. En sonunda mikrofon O'yla, evet çocuklar. Mikrofon kimin elindeyse o kişi mikrofon bende deyince tırnak deyip bir şarkı Ş olması gerekiyor. Şarkı söyleyecek. Nokta. Zeynep iki nokta üst üste çocuklar. Mikrofonumuz derken önce bir konuşma çizgisi. Mikrofonumuz oyla çocuklar. Mikrofonumuz yok. Virgül. Nasıl oynayacağız? Deyince soru işareti. Şurayı da unutmayalım. Oynayacağız değil, oynayacağız olması gerekiyor. Sibel iki nokta üst üste. Kalemi mikrofon yapabiliriz. Nazmiye öğretmen, Ö büyük, öğretmen iki nokta üst üste. Harikasın Sibel derken konuşma çizgisi ve S büyük, Sibel güzel fikir deyince ünlem. Şimdi oyunu oynayalım. Nokta. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ayrı. Hazır mısınız? Derken tabii ki soru işareti. Tüm öğrenciler iki nokta üst üste konuşma çizgisi evet dedikten sonra yaşasın Y küçük harfle başlamalı.
Ve son soru çocuklar. Bilim gözlem yapmakla başlar. Bilim insanları ve çocukların ortak özelliklerinden biri de merak duygusudur. Merak etmek, soru sormayı, araştırma yapmayı sağlar. Bir konu merak edildiğinde önce gözlem yaparak araştırmaya başlanır. Bu araştırmalar bilimin temelini oluşturur. Gözlem yaparken duyular ve duyu organları kullanılır. Gözlem yapmaya başlandığında merak edilen konu hakkında sorular sorulur ve sorunun cevabı araştırılır. Araştırma yaparken her şeye farklı açıdan da bakılması gerekir. İhtiyaç halinde araştırma yapılırken farklı araçlar da kullanılır. Düşünen, merak eden, sorgulayan her insan gözlem yapabilir. İncelemek istediğiniz, merak ettiğiniz her bir olayı gözlemleyebilirsiniz. Mesela gökyüzündeki yıldızları, balıkları, eve girmiş sineği, böceği, ağaçları. Yukarıdaki metni harflerin yazılış özelliklerine dikkat ederek özenli ve okunaklı şekilde yazın demiş. Yani arkadaşlar sizden bu metnin bir kez daha yazılmasını istemişler. Sizler bu kalan yerlere buraları yazarak tekrar hem yazılma şekline, harflerin büyük küçüklüğüne, noktalama işaretlerinin nerede nasıl kullanıldığına, neyden sonra hangi noktalama işareti geldiğine, soru işareti iki nokta üst üste neyden sonra gelir, tırnak işareti, konuşma çizgisi, bu gibi şeylere dikkat ederek tekrar yazmanız isteniyor. Burada tabii ki ben yazarsam çok uzun zaman alacağı için burayı sizin yapmanızı öneriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.